Anasizi, bir annenin sonsuz sevgisi. Türkiye'nin taşra köylerinden birinde zamanı durmuş gibi görünen bir gecede rüzgar ıssız yolları yırtıyordu. Köyde yaşayan yaşlılar böyle gecelere anasız rüzgarı derdi. Söylenene göre bu rüzgarlar yıllar öncesine dayanan bir efsaneyi taşıyordu. Anasizi. Bu hikaye nesilden nesile anlatılırdı. Bazıları gece yarısı ormanda yankılanan bir annenin çığlıklarını duyar gibi olurdu. Bazıları ise rüzgarın getirdiği o hafif lavanta kokusunu. Fakat kimse bunun gerçek olduğunu açıkça söylemezdi. Köy halkı için Anasizi bir efsaneden öte bir uyarı gibiydi. Bir annenin sevgisi ölümden bile güçlüdür. Arif, o gece köyün dar sokaklarında dolaşırken bu efsaneyi hatırladı. Çocukken annesinin dizinin dibine oturup bu hikayeyi dinlerdi. Annesi efsaneyi anlatırken yüzüne garip bir hüzün çökerdi. Bir gün sen de anasız kalırsan bu rüzgarın taşıdığı fısıltıları dinle, derdi. O gece rüzgarın içinden gelen fısıltıyı gerçekten duydu. Arif, oğlum, beni duyuyor musun? Köyün kadınları arasında Anasizi efsanesi sessiz bir korku ve hayranlıkla anlatılırdı. Yaşlı kadınlar bu hikayenin eskiden Anadolu'nun her yerinde bilindiğini söylerdi. Süda küçükken bu hikayeleri dinlerken hep ürperirdi. O gece penceresinin buğusuna parmaklarıyla bir desen çizerken kendini eski zamanlarda bir kadın gibi hissetti. Belki ben de geçmişte yaşasaydım Arif'in annesi gibi bir hikayenin parçası olurdum diye düşündü. Ama şimdi sadece bir yan karakter gibiydi. Kendi hikayesinin bile ana kahramanı olamayan biri. Süda'nın odasında eski bir bakır ayna asılıydı. Aynaya baktığında bu hikayelerin ona taşıdığı ağırlığı hissediyordu. Ama beklemek yetmez, dedi kendi kendine. Bir şey yapmalıyım. Ormanın derinliklerinde Anna'nın ruhu geceye karışmıştı. Onu görenler, bu rüzgar Anasizi'nin hikayesini taşıyor, derdi. Anadolu'nun köklü inanışlarına göre bir annenin ruhu tamamlanmadan ölemezdi. Eğer evlatları hayatta ama kayıpsa bu ruh sonsuza kadar onların peşinden giderdi. O gece Anna'nın her adımında toprak hafifçe titrer gibi oldu. Havanın kokusu değişmişti. Nemli yaprakların arasına bir annenin sevgi dolu nefesi gibi tatlı bir çiçek kokusu karıştı. Gökyüzü, Anadolu masallarındaki o eski hikayelerde betimlenen mor ve siyah bir renge büründü.
Köyün yaşlılarından biri bir zamanlar bu ormana dair anlatılan hikayeyi anımsadı. Bu ormandan bir rüzgar geçti mi, bil ki bir anne ağlıyordur. Arif, taş bir köprünün üzerine oturmuş çocukluğunun anılarını zihninde canlandırıyordu. Köprünün taşlarına dokundu. Yıllar boyu pürüzsüzleşmiş taşlar ellerinin altında bir tarihin izlerini taşıyor gibiydi. Bu köprü, köydeki herkesin geçmişe açılan bir kapısı gibiydi. Köyün büyükleri, bu köprünün altında bir annenin yüzyıllardır arayış içinde dolandığını söylerdi. Arif, köprünün altından geçen o rüzgarı hissettin mi diye düşündü kendi kendine. Gerçekten de rüzgar köprünün altından geçerken başka bir tınıyla esiyordu. Bir an burnuna annesinin çocukken kullandığı sabunun kokusu geldi. Arif, bu kokuyu yalnızca çocukluğunda onun yanı başında hissetmişti. Şimdi ise o kokuyla bu taş köprü arasında bir bağ varmış gibi hissediyordu. Süda bir gün Arif'le eski köy meydanında yürüyordu. Meydanın tam ortasında asırlardır ayakta duran eski bir çınar ağacı vardı. Çocukken bu ağacın altında masallar dinlemişlerdi. Süda, bir an Arif'in annesinin ona masallar anlattığı o günleri hatırladı. "Arif," dedi Süda titrek bir sesle. "Anasizinin hikayesi gerçek olabilir mi?" Arif gözlerini Süda'ya çevirdi. "Bu sadece bir masal, Süda," dedi ama sesindeki kararsızlık onun da bu masala inanmak istediğini belli ediyordu. Süda, o anda fark etti ki bu hikaye sadece geçmişte anlatılan bir masal değil, aynı zamanda onların hayatını şekillendiren bir gerçekti. Arif, köy meydanındaki eski çınarın gölgesinde dururken çocukluğunda duyduğu bir hikaye aklına geldi. Çınar ağacının altında toplanan yaşlılar her baharda gençlere Anasizinin hikayesini anlatırlardı. Hikayeye göre bu çınarın kökleri o kadar derinlere uzanıyordu ki kaybolan ruhların fısıltılarını toprağın altından duyabiliyordu. Bir gün bir evlat annesinin çağrısını duyarsa bu ağacın altında hisseder, demişti yaşlı bir kadın. Arif şimdi o sözleri hatırlıyordu. Toprağa bastığında ayağının altından hafif bir titreşim geçti. Bunun sadece bir rüzgar oyunu mu yoksa gerçekten bir çağrı mı olduğunu kestiremiyordu. Ferhat bir adım öne çıktı ve Arif'e baktı. "Arif, bu sadece bir efsane değil. Bu köyde anlatılan her masalın altında gerçekler yatar. Annene dair bir şeyler arıyorsan bu toprağa kulak vermelisin." Arif, toprağa diz çöktü. Elleriyle nemli çamura dokundu. Çamurun soğukluğu ellerine işlerken annesinin yüzü gözlerinin önüne geldi. "Nerede olursan ol, seninle olacağım," diyen o sıcak sesi tekrar işitti.
Süda, Arif'in annesiyle olan bağını kıskanmak gibi bir duygu içinde olmak istemiyordu ama içindeki bir yan buna engel olamıyordu. "Benim sevgim neden yetmiyor?" diye düşündü. O gece penceresinden dışarı bakarken gökyüzündeki yıldızlar yok olmuştu. Her yer kapkaranlıktı. Bir süre sonra yağmur başladı. Pencereden sızan nemli toprak kokusu odaya doldu. Süda'nın burnuna çocukluğundaki köy düğünlerinin kokusu geldi. Taze ekmek, odun ateşinde pişen yemekler ve kır çiçeklerinin karışımı. Ama bu güzel anılar bile yüreğindeki acıyı dindiremiyordu. Elini masanın üzerindeki mendiline uzattı. Mendilin üzerindeki hafif tütün kokusunu içine çekti. Bu mendil, Arif'in gençlik yıllarında ona hediye ettiği tek şeydi. Ama bu küçük hatıra bile Arif'in ona hiç tam anlamıyla dönmediğini hatırlatıyordu. O hep geçmişte yaşıyor, benim olduğumu hiç göremeyecek diye düşündü. Arif, annesinin sesini takip ederek köyün dışındaki eski ormana gitmeye karar verdi. Orman, köylülerin sessiz göl dediği bir yere ev sahipliği yapıyordu. Bu gölün eski Türk halk masallarında ruhsuzların aynası olarak bilindiği söylenirdi. Ormanın içine girdiklerinde Ferhat bir an durdu. Bu orman, Arif, burada eskiden bir tür tören yapılırmış. İnsanlar kaybolan ruhları çağırmak için bu göle gelir, dilek tutarmış. Ama o kadar eski bir hikaye ki kimse artık inanmaz. Arif, bu sözlere aldırmadan ilerledi. Ağaçların arasında yürürken rüzgarın sesindeki bir değişikliği fark etti. Rüzgar artık bir uğultu değil, bir fısıltıydı. Sanki Arif'i bir yere yönlendirmeye çalışıyordu. Gölün kenarına vardıklarında hava tamamen değişti. Nemli yaprak kokusu, suyun yüzeyinden gelen serin bir yosun kokusuyla birleşmişti. Arif suyun yüzüne baktığında gölün yüzeyinin ayna gibi parladığını fark etti. Gölün yansımasında annesinin silüetini gördü. Gölün yansımasında beliren silüet, Arif'in gözlerinden yaşlar süzülmesine neden oldu. Gölün yüzeyi sanki annenin ruhunu taşır gibi bir hareketlenme gösterdi. Yavaşça elini suya uzattı. Suya dokunduğu anda sıcak bir dokunuş hissetti. Bir annenin şefkatiydi bu. Ferhat, Arif'in suya dokunduğu anda titrediğini fark etti. "Ne hissediyorsun?" diye sordu. Arif, titrek bir sesle cevap verdi. "Onun orada olduğunu hissediyorum. Sanki bana bir şey anlatmaya çalışıyor."
O sırada gölün etrafında hafif bir lavanta kokusu yayıldı. Bu koku Arif'in içindeki tüm duyguları alt üst etti. Çocukluğundaki sabahları, annesinin kahkahalarını, onun saçlarını taradığı anları birer birer hatırlıyordu. Süda, Arif'in kaybolduğunu öğrendiğinde onu bulmak için korkusuzca yola çıktı. O gece rüzgarın sesinde bir şeyler hissetmişti. Anasizinin hikayelerindeki o eski çağrı gibi bir şeydi bu. Ormana vardığında Arif'i göl kenarında diz çökmüş bir halde buldu. Gölün üzerinde bir annenin sessiz ama sıcak bir varlığı dolaşıyordu. Süda bir an için bu büyülü anın bir parçası olmak istedi. Ama kalbinin derinliklerinde bu sahnenin kendine ait olmadığını biliyordu. Arif'in yanına oturdu ve hafifçe elini onun omzuna koydu. "Arif," dedi fısıldayarak, "belki de bu hikaye senin geçmişinle ilgili ama ben de bu hikayenin bir parçası olmak istiyorum. Çünkü seni seviyorum." Gölün üzerinde beliren silüet yavaşça kaybolmaya başladı. Arif, gölün yüzeyine bir kez daha baktığında annesinin yüzündeki huzuru gördü. "Artık aradığımı buldum," dedi sessizce. Bu sözler gölün yüzeyinde bir yankı gibi yayıldı. Lavanta kokusu yerini hafif bir çam kokusuna bıraktı. Rüzgar duruldu. Gecenin sessizliği Arif'in yüreğindeki karmaşayı da susturdu. O geceden sonra Arif artık annesinin sesini duymuyordu. Ama içindeki boşluk Süda'nın varlığıyla dolmaya başlamıştı. Anasizi, köydeki yaşlılar arasında hala anlatılan bir hikaye olarak kaldı. Süda ve Arif yıllar sonra çocuklarına bu hikayeyi anlattıklarında çocukları göl kenarındaki lavanta kokusunu hala hissedebildiklerini söyledi. Belki de Anasizi'nin hikayesi asla bitmeyecek çünkü bir annenin sevgisi sonsuzdu. Türk milletinin efsaneleri ve kadim hikayeleri sadece birer masal değil, bu toprakların ruhunu, halkının gücünü ve geçmişini taşıyan değerlerdir. Her bir hikaye, tarihimizin derinliklerinden çıkarak bizlere kim olduğumuzu ve nereden geldiğimizi hatırlatır. Bu efsaneler, milletimizin direncini, kahramanlıklarını ve kültürel zenginliklerini anlatan birer aynadır. Amaçları sadece eğlendirmek değil, Türk halkının mirasını, geleneklerini ve özünü gelecek nesillere aktarmaktır. Bu hikayeler, Türk milletinin varlık mücadelesini, birliğini ve gücünü simgeler. Onları yaşatarak kültürümüzün hafızada kalmasını sağlar, tarihimizle gururlanır ve milletimizin kimliğini güçlendiririz.
Hedefimiz, bu kadim efsaneleri unutulmaz kılmak, halkımızın tarihini yücelterek her zaman canlı tutmaktır. Türk milletinin gücünden ilham alarak bu hikayeleri hem korur hem de büyütürüz. Ve bu şekilde Türk kültürünün sonsuza kadar yaşamasını sağlarız. Bu kutsal mirası hep birlikte yaşatmak için YouTube kanalımıza abone olun ve bu efsaneleri daha fazla insanla paylaşın. Türk milletinin kadim hikayeleri sizinle daha güçlü ve canlı olacak.